Bugün Togg'u yıkayacağız. Ee, tabii ilk önce şampuan gerekiyor. Bu pH konsantre bir şampuan. Sanırım Autobrite'tı. Alalı bayağı oldu. Yani belki bir buçuk sene olmuştur. Yani hep kullanıyorum. Ee, küçük bir kapak yani bu. Şu üstündeki kapak görülüyor mu bilmiyorum ama üstündeki kapak kadar ee, kovaya koyuyoruz. beş litrelik ya da on litrelik suyla iş yapıyor. Ee, koltuklar için uzun süredir şunu kullanıyorum. Bu e, hem temizleyici hem de koruyucu e, özellikte. Hani bir, bayağı oldu aslında alalı. Ama her e, yıkamada, herhangi bir arabada, arabamda da kullandım deri olan bölümlerinde. Kolçaklarda falan da deri var benim. O yüzden e, bunları kullanıyorum. Ee, daha sonra yine bu iç temizleyicisi, bunu konsantre olarak e, birebir oranında e, ben yapmıştım. Kullandım birazcık. Bu da Autobrite'ın e, yine iç temizleyicisi. E, yine siz eğer aldığınız zaman varsa ufak bir yerde deneyin. Kolçağınızda, plastiğinizde ya da direksiyonunuzda, e, ondan sonra kullanabilirsiniz. Aa, bunu öylesine bir yerden almıştım. Lastik parlatıcı. E, çok önemli değil benim için yani. Hani lastiğin parlak görünmesi ya da mat görünmesi, ama hani bunu almıştım temizlendiği için e, yıkadığım zaman sonrasında yapıyorum lastikleri. Yani bunu Nasyonel'den aldım. E, Clear Up diye önceden de kullanmıştım. yedi yüz beş e, numaralı bir cila. E, aynı zamanda e, pasta olarak da geçiyor. Eğer makineyle kullanırsanız pasta olarak da geçiyor. İnce çizikleri falan elinizle almanıza sağlıyor. E, bundan önce e, neyi kullanmıştım? Yine Autobrite'ın bir e, böyle Clear Up gibi bir ismi vardı yine, onu kullanmıştım. O biraz daha iyiydi sanki elimle yaptığım zaman. Ama makineyle herhalde daha iyi sonuç vereceğini düşünüyorum. Eğer makineniz varsa e, gerçekten ince çizikleri, ince küçük taş izlerini bile kapatabiliyor. Böyle çok çok küçükleri yani, tabii ki ben e, bunu normal şeyle kapatılmayacağını biliyorum ama e, çok ince çizikleri, hareleri elinizle bile bununla kapatabiliyorsunuz. Zaten sonucu en sonunda paylaşacağım. Gidelim bakalım benzinliğe. Zaten sadece e, yıkama için e, jeton alacağım. E, onlar da e, ne kadar elli altmış lira oldu Ankara'da, en azından bu tarafta. Başka yerlerde daha ucuz da işte Ankara'da olunca böyle oluyor. Bunları da kapatalım. Bizi şey yapmasın.
Arkada da bir şeyler var herhalde. Onları düzenlemek lazım. Şimdi ben hazırlamıştım, bu kenara koydum ama devriliyorlar. Bagajda da bir şeyler var. Hep sesli gibi hissettiriyor arabayı. Nefret ediyorum o durumdan. Neyse şimdi yıkadıktan sonra bir içinde düzenleriz ufaktan. Baya buralar falan pis. Yerler pis böyle. O yüzden ufak bir temizlik şeyi var. Tabii bu da ne zaman en son temizlendi? Yani bir dört, dört ayı var. dört ay önce temizlenmişti. Ben genelde kendim yıkıyorum arabayı. Ee, o yüzden yani verdiğim senede on kez yıkıyorsam salladım şu an. Ee, bir kez belki yıkamaya veriyorum. O da çok zor durumda kaldığım zaman. Ee, çünkü suyu falan evden ben alıyorum. Ee, şimdi çift kova, normalde çift kova yıkayacaktık. Ee, kovamız yok evde. O yüzden olabildiğince e, mikrofiber e, yıkama eldiveni var. Onu olabildiğince temiz tutmaya çalışacağım. Farklı bölgelerinde e, farklı yüzlerini kullanacağım aracın. E, bakalım. İlk önce bu şampuanı koydum. Biraz beklesin. Arabayı ilk önce bir tutacağım. Tüm tozlarını alacağım. Ondan sonra bununla girişeceğiz ufaktan. Şimdi yıkamayı tamamladım. Yıkama sırasında çekemedim ama e, bunun içine bu mikrofiber yıkama eldiveni, bir kapak e, yıkama sıvısı koydum. E, P H nötr. E, bunu karıştırdım ve her bir bölgeye, her bir kaporta bölgesinin yüzünü değiştirerek e, yıkama eldiveninin yüzünü değiştirdim. Böyle olunca her bir noktaya farklı farklı yüzey gelmiş oldu. Çizilmesini büyük ölçüde engelleyebilirsiniz eğer çift kovanız yoksa. Şimdi kurulamaya geçeceğim. Şimdi ilk önce aa, camlardan başlayacağım. Bu direkt cam bezi e, ve e, mikrofiber bir bez. E, çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Çok büyük bir bez. E, ilk başta camlarda kullanıyorum ki hani kurulaması iyi olsun ve sonradan devam edeyim diye. E, şuradaki bir bayağı eskimiş bir pedle e, dairesel hareketlerle yedireceğim. Şimdi ilk başta bir bölümü yapacağım. Ondan sonra bu bölüm arasındaki fark var mı yok mu? Gölgede çok belli olmaz ama şöyle yansımadan kaynaklı bir fark var mı? Bir de arabanın üstünde herhangi bir e, çizik varsa onu bir ilk önce size göstereceğim. Daha sonra uyguladıktan sonra göstereceğim. Bir aradaki farkı ufak ufak anlayabilelim diye, var mı yok mu en azından bilelim yani. Şimdi şurada görülüyor mu? Ufak bir böyle kedinin indiği bir yer var. Çizik olmuş burası. Ee, bakalım hani burayı göstereceğim ama ha belki şurada daha iyi görülüyor. Şimdi bunlar geçiyor mu geçmiyor mu bir onlara bakacağım.
Şimdi buranın cilasını yaptım. Dairesel hareketlerle zaten görülüyor. Orbital bir makinenin vermesi gereken e, hareketleri verdik ama tabii baskı uygulayamadığımız için olabildiğince yüzeysel oluyor bunlar. Şimdi silip bakalım tekrardan. Sildikten sonra bayağı aslında amatör olarak evde yapabileceğiniz, benzinlikte herhangi bir yerde uygulayabileceğiniz şekilde gayet iyi sonuç veriyor. Mesela, mesela burada da ufak bir üçlü çizik var herhalde, tırnak çiziği gibi bir şey. Şurada da bir ufak bir çizik var. Şimdi bunlara bakacağım. Tekrar yapacağım buraya. Şimdi cilayı yaptım ve sildim tekrardan. Yani el ile yapılan bir cila için bayağı iyi. Birazcık kalmış şurada herhalde. Bir, bir kez daha geçersem üstten büyük ihtimal sonucu iyi alırız. Şimdi bitirdim dış kısmını. Bayağı cila ile beraber kendini gösterdi. Şimdi iç kısmına geçeceğim. Şimdi içini temizlerken e, benim konsantre olduğu için, yani birebir oranını sulandırdığım için direkt sıkabiliyorum ama elinizde başka bir şey varsa e, ilk önce ufak bir yerde deneyin. Daha sonra temizlemeye başlayın. Çünkü e, bunlar e, tabiri caizse kostik malzemeler ve e, plastiklerinizi rengini ağartabilir. Ağarttığı zaman da bir daha plastiklerin geri dönüşü yok, değişimden başka. O yüzden dikkatli olun. Buraları böyle ufak ufak temizleyelim. Belki süpürmeyeceğim ama buraları temizlemek lazım. Bayağı toz olmuş çünkü dört beş ayın pisliği var yani. Ya temizlerken insan tabii rahatlıyor yani, bir de böyle değişik oluyor. Şunları da alalım şöyle. Allah. İnanılmaz toz tutuyor araba. Ee, ben böyle antistatik e, şeyler alıyorum genelde. Ona rağmen e, niyeyse çoğu, yani kullandığım arabadan daha fazla toz tutuyor. Bilmiyorum büyüklüğünden kaynaklı mı? Ee, böyle bayağı her dakika eğer temizlemeniz gerekirse tozlu böyle temizliyorsunuz yani. Bunu zaten süpüreceğim belki. O yüzden direkt böyle içeriğini temizleyip bırakıyorum. Şunu biraz daha temizleyelim. Zaten deri, derili koruyucuyu ve temizleyicisi de yapacağım buralara. O yüzden dert değil.
Şimdi diğer tarafa geçeyim. Buralar zaten çok arkaya çok bilinmediği için buralar çok temiz kalmış. Ama ön taraflar hep her gün kullanılan bir araba için evet kirli maalesef. Aslında farkını gösterebilirdim ama bu e, yenileyici bir ürün, o yüzden e, kendi rengine döndürüyor diyelim. Üzerindeki e, pislikleri alıyor. E, ama böyle parlatıcı kıvamında bir şey isterseniz e, orada fark daha fazla belirgin olabilir. Ama bunlar da genelde temizleyici görevinde oluyor. Ben bu orijinal e, rengine vermesini daha çok seviyorum arabalarda niyeyse. E, orijinalinden kaçmamış gibi hissettiriyor. İşi bitirelim de şuraları temizlemeyi unutmuşum. Şuraları temizleyelim. Buralar da biraz pislenmiş. En azından tozlarını alalım. Bunun bir bende seti vardı ama bunu kaybetmişim ben. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Bu çok güzel bu aralara giriyor. Hem de irili ufaklı olunca büyüklük derdiniz olmuyor. Ama şöyle en azından bir tozunu almış olalım. Şu ayakları da temizliyorum ben. Daha sonra ee, W D kırk değil de daha az yağlayıcı bir yağlayıcı var. Onunla ufak ufak temizliyorum ki. Çünkü tozdan dolayı bunlar belli bir süre sonra, yani bu yaştaki bir arabada olmaz ama e, yaşı olan arabalar için oraları yağlamak mantıklı çünkü ses yapıyor belli bir süreden sonra. Bunları tabii süpüreceğiz yine. Şimdi bu yine çevirelim ki ayakları, yerleri, sildiğimiz yerleri kapıya sürmeyelim. Ben genelde böyle yapıyorum. Çünkü daha hem daha az gidiyor. Ee, kullandığınız ürün yani daha fazla gidiyor. Daha az kullanmış oluyorsunuz. Hem de daha kontrollü gidiyorsunuz ki sıktığınız yerde problem olmasın.
Tamam, şunları alalım şimdi. Bu anahtarlarımız. Şuraya alalım. Şu çöpler gidecek zaten. Şimdilik şuraya alalım ki kolay olsun. Şu dönüştürücümüz. Bunlar hanımın saçları. Şuradan temizlemiştim ama buralar kaldı. Şunları şöyle ufak ufak alalım. Ki ben böyle görünce bazen sinir katsayım yükseliyor. Diyorum ki yani şurayı, her yeri silmişim, bir burayı silmemişim. İnat edip şimdi bunları da siliyorum. En azından temiz kalsın. Şurası çizilmiş, anlamadım niye. Herhalde sil, sildiğimizden kaynaklı. Oraya da ufak bir e, polisaj makinesi düşünüyorum şimdi. Küçük noktalar için. Ve bu en azından hem bu nokta için hem de şu çizilen noktalar için. Çünkü piyano bilekler çok çiziliyor. Oraları da oralarda kullanacağım. Ama buralar okey. Buralarda çok fazla bir şey yokmuş. Şimdi bitirdim arabanın dışını. Ee, en son jantları temizledim ve e, plastik parlatıcı koydum. O da Sonax'ın parlatıcısı, jel olandan. Ee, National'in cilası yapıldı. yedi yüz beş olan. E, Comfort özellikle elle yapabiliyorsunuz. Ee, bunlara da National'in e, plastik yenileyicileri var. Onunla yaptım. Onlar biraz kötüydü çünkü. En son hali böyle oldu. Yani amatör olarak yapabileceğiniz belli malzemeleri kullanıp olabildiğince temiz tutabileceğiniz şekilde araç bu şekilde oluyor.